Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle bir şey söyleyeceğim, değil mi Bencim?
Evet arkadaşlar, Tom'un dediği gibi size bir şey söyleyeceğiz. Bu haberi dinlemeniz çok önemli, tavsiye ederim.
Kinder Joy içinde zehirli bir şey bulundu. Lütfen yemeyin. iki bin yirmi ikide başladı bu haber.
Evet arkadaşlar, markette hala em, satılıyor Kinder Joy. Hiç em, Kinder Joy'ları almıyorlar oradan. Herkes yanlışlıkla alabilir. Biz de size haber vermek istedik Kinder Joy'a giden yani.
Arkadaşlar, Kinder Joy'uma Kinder Joy'u yiyenler yüz elli kişi hayatını kaybetti.
Ne? Tom yüz elli mi? Biz böyle bir şey em, duymadık ki. Bilmiyorum, duymuş muyduk? Neyse, em, öyleyse öyledir. Neyse arkadaşlar, Kinder Joy'u sakın yemeyin. Öleceksiniz yoksa.
Ee, Kinder Joy'un içinde bir tane vampir bulunmuş Cinderella diye.
Arkadaşlar çok şanslısınız yani. Yemeyeceksiniz bir daha Kinder Joy. Şimdi diğer haberimize geçelim. Biz şu an Elazığ'dayız. Hava o kadar da sıcak ki siz olsaydınız yanacaktınız burada yani.
Ben de söyleyeceğim hava durumunu. Hava durumu kırk, kırk bir derece.
Ee, Elazığ'a sakın gelmeyin, tamam mı? Elazığ'da e, mahvolursunuz vallahi.
Arkadaşlar yani doğrudur bu. Çok benim dediği gibi. O benim arkadaşım mıydı, kardeşim miydi?
Biliyor musunuz, ben Elazığ'ı sevemedim artık çünkü hava çok sıcak yani. E, haberiniz olsun, siz de Elazığ'daysınız. E, siz bilirsiniz.
Evet yani arkadaşlar.
Tom, bana bundan sonra em, kanka diyeceksin, tamam mı?
Tamam ben abartmasana ya.
Bak bak, ben kanka dedim, şimdi yine ben dedi.
Ederim. Lütfen beni dövme.
Tom! Şimdi sen gününü görürsün. Seni öyle bir döveceğim ki sen mi döveceğim ben mi döveceğim göreceğiz.
Uh-oh. Uh-oh.
Musun? Bana bundan sonra kanka diyeceksin, tamam mı? Hadi de bakalım. Unutma, bir daha Talking Man deme, ben senin em, arkadaşsız mıyım ben?
Tamam kanka.
Ha, aferin, böyle konuş.
Tamam, tamam kanka, öyle gaza gelme.
Evet arkadaşlar, şimdi konuşmamız burada bitmesi lazım. Bu video sona erdi. Şimdi benim bu, bu Talking Man'i konuşturan Aymina benim yani. Hem diğer Tom'u oğlunu da ev kardeşim konuşturuyor.
Arkadaşlar, ben de Eflin Ece. Ben Almina'nın kardeşiyim.
Salak, ben ablanım senin Efin Ece ya.
Kanka.